Yanımızda Akkapı City'den Onur ve Güven var. Zorlu bir maç oldu. Güzel bir maç oldu. Son saniyede gol attınız. Galip gelmesini bildiniz. Ne söylemek istersiniz?
Öncelikle bugün günler anlam önemi var, 10 Kasım. Atatürk'ü saygı ve sevgiyle anıyoruz bunu. Maça gelince rakip takım zaten bu ligin en eski takımlarından. Centilmen bir takım. Ayaklarına sağlık. Hiç kazası belasız, kavgası gürültüsüz bir maç oldu. Sahanın yabancılığını yaşadık bugün. Her iki takımda. Biz biraz daha etkilendik. Kalecimiz Güney bugün rahatsızdı. Ayağına sağlık, teşekkür ediyorum. Rakip takım dediğim gibi iyi takım. Ligin de bilinen takımı. Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum. Bu galibiyeti de askerde olan Gökay Batmaz'a armağan ediyoruz. İyi akşamlar, sözü Güney'e bırakıyorum.
Mutluyuz, galip geldik. Ben de bugün maç hakkında konuşmak istemiyorum. Çok da top oynadığımızı da düşünmüyorum. Bugün 10 Kasım, Atatürk'ü sevgi ve saygıyla anıyoruz. Teşekkür ederim.
Tebrikler.